Bunu aldın. Çok güzelmiş.
Beğendin mi gerçekten?
Aa, deli misin? Bayıldım. Hatta
Ya bakalım. İyi ki doğdun. İyi ki gelip beni buldun.
bence sen beni buldun.
Ha, hiç tartışmayacağım.
Geç kalmayacak mısın sen?
Onu hesaplayıp uyandırdım ben seni.
Oo, sizi çok plancı gördüm bugün Ilgaz Bey.
Bu daha başlangıç.
Hmm. Şş, uyanın bakalım Ilgaz Bey. Uykuculuk benim tek elimde.
Ne oldu?
Seni merak ettim.
Senin benim için tedirgin olan yerlerini seveyim. Ama iyi, merak etme. Ne güzel içiliyor o çorba öyle. Hı?
Şimdi doktor bir anda midene yüklenme dedi ya, ben de böyle şey yaptım, mideme rahatsızlık vermesin diye.
Yani yoksa enfes buldun, bayıldın öyle mi? Al bakalım çok.
Ay yok ya, tamam. Tamam, itiraf ediyorum. Dünyanın en tatsız tuzsuz şeyi işkence çorbası bence bu. İçmeyeceğim.
Bir kaşık.
Mm-mm.
Ama benim için şu an önemli olan tek bir şey var. O da senin sağlıklı ve tek parça olman. Sana dokunabilmem, o gözlerini görebilmem.
Ben zaten istediğim yerdeyim. Yanındayım. Hadi gidelim. Ilgaz turşu da al ekstra.
Biber mi?
Evet.
İlave biber turşusu da atıver. Ver al abi.
Mis gibi koktu vallahi. Arabayı bile doldurdu kokusu.
Yavaş ya yavaş. Kaç gündür midene bir şey girmedi. Doktor ne dedi hatırla. Çiğnerken 20'ye kadar sayıyoruz.
Tamam. 1, 2, 18, 20.
Küs müyüz?
Küsüz. Ilgaz savcıya fena halde küsüm. Ama sana değil.
Kişilik bölünmesi çok tehlikelidir ama bilgin olsun.
Korktuğum görülmemiştir.
Öyle mi?
Hı hı.
Hadi çıkalım.
Dur dur ya üstünü kapatacaktın. Ver.
Ya ne oldu, senin içindeki temizlik perileri mi uyandı?
Hayır canım. Ondan bende yok. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Benim içimde hiçbir peri falan bile yok.
Karımı gömmeyi bırakır mısın? Yüklenme böyle kendine. Seni seviyorum. Hadi. İyi ama bir kerelik yani, alışkanlık falan olmasın bu işler.
Neden? Yoksa özler misin beni?
Yoksa. Burnun da buz gibi olmuş. Hadi gir içeri.
Hadi tamam.
Hadi göreyim, hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
Hadi. Geçen sene sanıyorum tam bu sıralar. Yani bir tarihi yok. Ama eminim tam bu sıralardı.
Ne bu sıralarda?
Senin ilk öpüşüm. İlk evimde kalışın. Uykunun kokusuna hayran kalışım. Ne öyle şeyler.
Ben niye böyle şeyleri hatırlamıyorum ya? Hırt mıyım acaba?
<laughs> O kadar zihindesin ki. Hep bir kargaşa, mücadele. Fırsat mı olmuyor bence?
Hı. Bitirdiniz beni savcım. Acaba diyorum acaba. Bu zamanı daha anlamlı hale nasıl getiririz?
Önce ellerimle yaptığım yemeği yiyeceğiz. Şöyle buyurun.
Hı. Teşekkürler.
Sonra biraz sohbet. Belki bir müzik açarız. Belki bir dans. Sonrası? Sonrası sonra.
Bak şimdiden yumuşacık oldum. İncim. Giderken bana armağan ettiğim bu adamla yolum sonsuz olsun.